Benim de açtığım parantez. Ee, hani ondan sonra da hani Fatih Terim'in maskeli verdiği fotoğraf futbolcular için ne ifade ediyordur? Bir de son hafta siz de görmüşsünüzdür sosyal medyada. Hani top başı yapan takımların, e, antrenmana devam eden takımların bir verdikleri bir fotoğraf var pandemi döneminde. Simeone'nin var, Zidane'ın var, Hürser Hocam başhekimi koymuş, Klopp'unki var. E, kim vardı başka hocam? Unuttum.
E, Pep, Pep var, Guardiola.
Guardiola'nınki var.
Z- Zidane var galiba bir de.
Tamam.
Evet.
Guardiola'nınki var. E, bir de bizim Süper Lig'den görüntüler var. Ben dediğim gibi Sergen'inkini gördüm, bir Fatih Hoca'nınkini gördüm, bir de Sergen Hoca'nınkini gördüm. Ağzımız alışmış Sergen diye. Sergen Hoca'nınkini gördüm. Sergen Hoca'nınkinde tabii onlar farklı şekilde değerlendirildi ister istemez. Çünkü orada siviller vardı, başkan vardı. Bir de Futbol A Ş'den galiba bir beyefendi vardı. Başkanda maske vardı. Futbol A Ş'deki beyefendi maske yoktu mesela. Yani mesela Okan'a da onu sonra soracağım. Ayhan Akbin'le yaptığımız programların o bölümü özellikle çok komik geçerdi. Mesela başkan geldi. Başkan mesela yemek veriyor takıma. Takımla moral yemeği yedi. Baş... <laughs> Ayhan abi derdi ki futbolcunun hiç umurunda değil. Futbolcu antrenman bitsin kız arkadaşımla buluşayım'a bakar derdi. O hiçbir sivili mivili takım yemeğini, moral yemeğini falan hiç umursamaz, hoşuna da gitmez derdi. Mesela bu pandemi döneminde adam nasıl motive olacak maçlara falan diyorsunuz. Bir de üstüne üstlük geliyor başkan, futbol A Ş yöneticisi bilmem nesi. Orada yanınızda duruyor. E, o fotoğrafı bize yorumlamanızı rica ederim.
Şimdi az önce son kalan kısımda bir ekleme yapmak istiyorum. Bu sporcular aktif dinleme ve geçiş dönemi gibi evde kaldığı süreçle ilgili hayatını disiplinli şekilde yürütmesi bizim öz disiplin dediğimiz sportif disiplinden bağlantılı. Yani sporcu karakteri yüksek oyuncu bunu olabildiğince, ama Okan da dediği gibi birebir antrenman tarzı antrenman dönemini tutmaz yani. Olabildiğince aktif şekilde, düzenli şekilde geçirmiştir. Yani burada içsel motivasyon önemli. Az önce söylediğim size çıkın oynayın, hep dışsal motivasyon. Yani illa, illaki birilerinin dürtmesiyle bizim insanlar bir şey yapmaya çalışıyor, spor insanı bir şey yapmaya çalışıyor. Ve burada önemli olan durumların bir tanesi kendini kontrol becerisi zayıf sporcular bu e, süreçte sakatlanma riski çok olacak. Yani Okan çok güzel anlattı, izah etti. Bedeninin farkına varan oyuncu devre arası maç konuşması veya maçın atmosferindeki o elektriklenmeye bağlı olarak kendini e, bilinçsiz bir şekilde temposunu artırarak maçı oynamaya devam ederse orada sakatlanma riski daha yüksek çıkacak. Yani burada kendini kontrol becerisi önemli. Bu da tabii şeyle bağlantılı, sporcunun akıl ve zeka yapısı, yani zihinsel yapısıyla da bağlantılı. Kendini kontrol becerisi de burada çok önemli. O da devreye girecek. Yani burada sekiz haftalık dönem hepimiz için iyi bir tecrübe olacak bu açıdan. Onun dışında Fatih Hoca ile ilgili söylediğiniz, bir de şu hoca kelimesi de mesela şimdi kültür deyince Bülent sen söyleyince aklıma geldi. Guardiola diyoruz, Guardiola hoca demiyoruz yani. Sen az önce Sergen dedin ya.
Evet yani ne yapalım? Ne yapalım? Doğru.
Ser-, Sergen diyor o zaman Guardiola, Guardiola,
Hani Guardiola bizi ama Guardiola bizi duymuyor şimdi.
Şimdi
Guardiola diyor.
Sen, sen, yani Sergen, Sergen Hoca deyince, yani Sergen deyince de bir tuhaf oldum yani.
müsaade ederseniz alo. Gitti.
Onun için hoca demek istedim yani.
Bak Ersin
Şimdi şöyle bir şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Ben e, sporun sosyolojik boyutları diye bir kitapta bitirmek üzere bu iki aylık süreçte ben de evde.
Evet.
Şimdi medeniyet ve kültürle arasında bir bağlantı kurarak bir şeyler yazdım orada. Yani biz sporun medeniyet kısmını işte V A R sisteminden tutun da teknolojik medeniyet deyince genelde maddi kısım anlaşılır. Teknolojik kısmını alıyoruz ama kültür kısmını pek almıyoruz. Kültür kısmını bizim genel kültür, Türkiye'deki Anadolu kültürü, Türk kültüründen sporu sentez yapmaya çalışıyoruz. Yani Guardiola hoca demiyorsak Sergen de Sergen de ne var burada yani? Yani burada kötü bir şey yok ki bence. Fatih, Fatih
Ersin'cim bizde es-, e-, esnaf kültürü var. Yani onun çerçevesinde dönmek lazım.
heh. Yani dolayısıyla insanlara ismiyle hitap etmek veya Sergen Bey falan, yani hoca dense de olur, denmese de olur. Şimdi Fatih Hoca'nın orada maske takması hastalıktan geri döndüğü için acaba tam kendisi iyileşmediği için mi? Doktor zorunluluğundan dolayı mı? Veya oyunculara bulaştırmama korkusundan mı? Halbuki açık alanda fiziksel mesafeye dikkat ederek maske takmadan sahada yer alması daha uygun olurdu, daha şık olurdu. Yani şimdi bu Fatih Terim soyunma odasına girip maç konuşması yapmayacak mı? Veya maçlarda soyunma odasında bulunmayacak mı? Bulunacak yani. Dolayısıyla maskeyle sahada dolaşmak pek o spor ortamına uyan bir davranış değil.
Maskesiz olduğu bölümler de vardı. Birkaç tane fotoğrafında da maskesiz olduğu görüldü.
Ben maskeliyi de görmedim.
Hani bir, bir de öyle fotoğraf da vermek istemiş yani.
Maskesiz de görmedim. Yani şimdi burada az önce konuştuğumuz gibi iletişim iletişimde işte niçin yapıldığı ile ilgili bir boşluk olunca biz akıl okumaya başlıyoruz. Zihin okumaya başlıyoruz. Akıl okumaya başlayınca da boşlukları kendimizce doldurmaya çalışıyoruz yani. Dolayısıyla Fatih Terim'in maske takıp takmamasından daha tabii önemli Türk futbolunda sorunlar var. Onların bir tanesi de işte Beşiktaş'ın başkanının sahada futbolcularla toplantı yapması. Yani bu zaten saha toplantı yeri değildir. Yani biz antrenörleri bunları da ben antrenör seminerlerinde konuşurken de olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Antrenman öncesi konuşmaları olabildiğince kısa tutmak lazım. Yani bizim bugünkü antrenman amacı şu, şu amaç doğrultusunda antrenman yapacağız, şu kadar süre antrenman devam edecek falan filan deyip gidilmesi lazım. Antrenman toplantı yeri değildir ama ben e, Salihli'de Salihli Spor ve Yeni Sal şey, Salihli Belediyespor'un altyapısında futbol oynamıştım. Yani bizim o futbolcu altyapıdaki A genç, B genç vardı o zamanlar. Şimdiki gibi O on iki, O on üç falan yoktu. Sahada oturup hoca, antrenörler başımızda nutuk atıyordu yani. E şimdi de öyle profesyonel takımda oyuncu da oturtuyorlar. Antrenörler Yarım saat, ne bileyim yirmi dakika sohbet ediyor, konuşuyor, nutuk atıyor yani. Antrenman toplan şey, antrenman sahası toplantı yeri değildir. Antrenör için. Antrenör için toplantı yeri değilse başkan, yönetici, sivil insanlar için kesinlikle toplantı yeri değildir yani. Ya dolayısıyla oradaki beden dillerine baktığımız zaman zaten oyuncuların kol kavuşturma engeli dediğimiz iletişime kapalı olmak, can sıkısı, ya bu da ne anlatıyor diye anlatsın gitsin. Zaten orada tercüman da konuşuyor. Takımın çoğu yabancı. Bir İngilizce konuşuluyor, bir Almanca ne konuşuluyorsa Türkçe konuşuluyor. Yani bir pazar yeri gibi böyle bir ortam. Yani hiç sağlıklı bir spor kültürü görüntüsü değil. Bir de tabii şey vardı orada fotoğraflarla ilgili olarak onu Hürser Hocam'a da yayın önce söylemiştim.
Okan.
Türkiye'de antrenörler, teknik direktörler veya baş antrenörler farklı bir tişört giyer. Yardımcı antrenörler farklı bir tişört giyer. Bunu tabii neden? Çünkü teknik direktörün bir egosu var. Yani ben burada patron benim. Burada farklı giymem lazım. Yani halbuki farklılık kıyafeti değil, tutumda göstermemiz lazım. Peki onu da gösterecek yetkinlik, donanım da tabii gerekiyor. Kültürel birikim gerekiyor. Ama diğer fotoğraflara baktığınızda mesela Guardiola ekibiyle aynı kıyafette. Sonra Simeone Atletico Madrid'de diğer ekibiyle aynı kıyafette, aynı tişörtü giymiş. Zidane aynı tişörtü giymiş. Sonra Fransa milli takımında Deschamps'tı galiba, onun fotoğrafı da var bende. Orada da Deschamps ekibiyle beraber aynı kıyafette, aynı tişörtte. Yani hep bunlar işte gördüğümüz gibi spor kültürümüzün yansımaları. Bunları iyi okuyup, iyi değerlendirip, iyi analiz edip, iyi aktarmak lazım ki sporda biraz bizim kültürde biraz değişiklik olsun. Yoksa böyle gelmiş böyle gider, geleneksel, dededen kalma babadan görme usullerle gidiyor ne yazık ki. Yani sporcuları da bu şekilde, antrenörleri de bu şekilde. Yönetici başkanlar zaten hepten çok büyük bir vaka, yani virüs gibi bir vaka yani bizim başkan ve yöneticiler istisnalar dışında. Yani fotoğraflar hakkında benim söyleyeceklerim bu şekilde.
Peki.
Yani fot- antrenman topla antrenman sahası toplantı yeri değildir. Kesinlikle orada bir başkan yöneticinin toplantı yapması hele günümüz yirmi birinci yüzyılda modern spor kültüründe olacak şey değil yani. Kabul edilebilir bir şey değil ya orada.
Peki Okan, sen ne diyorsun bu toplantılara? Ayhan Akbin'le aynı şeyleri mi düşünüyorsun? Yani bir de mesela amatör spor, amatör spor derken voleybol, basketbol oyuncularıyla konuştuğumda da ona bir voleybol maçına geldiği zaman voleybolcunun hoşuna gidiyordu mesela.